Değerli dostlar, saygıdeğer arkadaşlar, kıymetli Günçalı Köyü halkı. Öncelikle sizleri saygıyla selamlar, sevgiyle kucaklar. Hepinize merhabalar. Değerli dostlar, kıymetli izleyiciler, bugün sizlere bir projeden bahsetmek istiyorum. Bu projeyle ilgili de bilgi edinmek amacıyla, hani güzel bir söz vardır, bin bilsen de bir bilene danış sözü misali. Ben de 2017 yılında İstanbul'dan Günçalı Köyü'ne geri göçmüş olan Kutlay Kablan adında bir genç kardeşimize ricada bulunduğum bir kayıt oluşturması için, yani bu projenin içeriğiyle ilgili bilgi edinmek amacıyla, o da sağ olsun çok güzel bir bilgi edindirici bir video kaydı oluşturmuş ve bana gönderdi. Kendilerine bu konuda desteklerinden dolayı ayrıca teşekkürler ederim. Peki bu projemizin adı nedir? Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var adlı bir proje. Büyük şehirlere büyük hayaller kurarak gelmiş olanların ve bu şehirde hayallerimizi gerçekleştiremeyenlerin ya da günümüzdeki büyük şehirlerin yaşam şartlarının oldukça ağırlaşması dolayısıyla o güzel köylerimize geri dönmek isteyenlerin son anına kadar izleyebilecekleri bir video bu izleyeceğiniz video diyebilirim. Tabii ki değişik zaman ve mekanlarda bana da birçok dost, arkadaş ve kıymetli gençlerimizden de köylerimize gittiğimizde neler yapabiliriz diye sorular gelmekteydi. İşte bu kardeşlerimizin, dostlarımızın ve gençlerimizin de bu videoyu son anına kadar izlemelerini özellikle rica ediyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Öyleyse can kulağıyla dinlemek için hadi gelin köyümüze, yani Günçalı Köyü'ne bir gidelim. Kutlay kardeşimiz bizlere neler diyor.
Öncelikle herkese merhaba. Buradan tüm Günçalı Köyü halkına selam var. Bu videoyu izleyen herkes genelde tanır beni ama tanımayanlar için ben Günçalı Köyü'nden Kutlay Kablan, Haydar Kablan'ın oğlu, Satılmış Kablan'ın da torunuyum.
Tahsin abi beni aradı ve bir konuda benden yardım istedi. Bu bizim faydalanmış olduğumuz projeyle alakalı kendisine sorular geldiğini söyledi ve benden bu konuyla alakalı bir bilgilendirme videosu istedi. Ben de size elimden geldiği kadar bu süreçle alakalı, işleyişiyle ve başvuru süreciyle alakalı elimden geldiği kadar size yardımcı olacağım. Yine kafanızın takıldığı bir şey olursa videoda bana bireysel olarak da ulaşabilirsiniz. Her türlü yardımcı olurum. Şimdi öncelikle biz buraya 2017 yılında İstanbul'dan Tokat'a köyümüze geri taşındık. Bu kararı annem, babam ve ben beraber aldık. Buradaki amacımız İstanbul'daki hayat şartlarından sıkıldığımız için ve kendimizi huzurlu ve mutlu olmadığımız bir yerde yaşamaya mecbur tutmamak için buraya geri dönüş yaptık. Ve tabii bunda buradaki yerimizin, mevcuttaki yerimizin hayvancılık yapmaya elverişli olması da bizim için büyük bir avantajdı. Ve 2017 yılında buraya geldik. İlk olarak büyükbaş olarak büyükbaşla hayvancılığa başladık. Ve aşağı yukarı 3,5 yıldır büyükbaşla hayvancılığımızı devam ettirdik. Bundan 4 ay önce bu projeden faydalanınca işletmemizi küçükbaşa çevirmeye karar verdik. Şimdi bu projeyle alakalı size bilgi vereyim. Bu projenin adı Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var projesi. Projenin amacı Tokat'ta 5 yılda 500 bin koyun sayısına ulaşmak. Ve bu proje ilk olarak Tokat'ta başladı. Tokat Valiliği ve Ziraat Bankası'nın ortaklaşa yürüttüğü bir proje. Ve şu an aşağı yukarı 20 ile dağılmış durumda. Örnek proje oldu, tutulan bir proje oldu. Ve şu an 20 ilde işleyişi devam ediyor. Projeye yılda 5 kez başvuru yapılıyor. Yani 5 etaptan oluşuyor proje. 5 kez başvuru yapılıyor, 5 kez değerlendirme yapılıyor projede. Ve aşağı yukarı her başvuruda aşağı yukarı 1000 ila 1200 kişinin başvuru yaptığı söyleniyor. Ve aşağı yukarı bunların içinden yine 150 ila 200 kişinin projesi onaylanıyor. Şimdi proje iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşama Tarım İl Müdürlüğü'ne yaptığınız başvuru ve değerlendirme. Oradan onay aldıktan sonra ikinci aşamaya geçiyorsunuz. Ziraat Bankası'ndan kredi kullanımı. Şimdi aşama aşama gideceğim. Birinci aşama ilk olarak bireysel olarak gidip Tarım İl Müdürlüğü'nde formunuzu dolduruyorsunuz. Bu formda size sorulan birkaç soru var. Bunlardan bahsedeyim. Birincisi hangi cins koyun alacağınızı soruyor size. Bunlar zaten iki cins koyun var projeye desteklenen. Bunlardan birincisi bizim gıcık koyun olarak bildiğimiz karayaka. Diğeri de yine bizim kol olarak bildiğimiz Akkaraman cinsi koyun. Bir de keçi var.
Bir diğer bir soruda hayvanları kimin otlatacağı, çoban mı, kendiniz mi, eşiniz mi? Bunu soruyorlar. Bir de kaç adet hayvan alacağınız. Zaten maksimum 100 adetle sınırlı. Siz oraya 80 de yazabilirsiniz, 70 de yazabilirsiniz. Maksimum 100 adetle sınırlı. Şimdi formunuzu doldurdunuz. Tarım İl Müdürlüğü'ne teslim ettiniz. Aşağı yukarı bir aylık bir başvuru süreci oluyor. Burada bu bir ayda talepler toplanıyor. Sonra başvuru kapatılıyor ve değerlendirme sürecine geçiliyor. Şimdi bu değerlendirme valilik tarafından oluşturulmuş bir kurul tarafından yapılıyor. Şimdi bu kurulda işte belediyeden, Ziraat Bankası'ndan, Damızlık Birliği'nden, Tarım İl Müdürlüğü'nden, Tarım Orman Müdürlüğü'nden ve valilikten bilir kişiler var. Bu bilir kişiler sizin projenizi denetliyor. Şartlar uygunsa oradan onay alıyorsunuz. Şimdi burada söylemek istediğim bir şey daha var. Bu değerlendirme yapılırken öncelikler var. Şimdi eğer mevcutta küçükbaş hayvanınız varsa siz öncelikli olarak birinci sıradasınız. Küçükbaş değil de büyükbaş hayvanınız varsa ikinci öncelikli sıradasınız. Bunlardan ikisi de yok ama mevcutta çiftçilik yapıyorsanız üçüncü öncelik sıradasınız. Bunların hiçbiri de yoksa dördüncü öncelik sizsiniz. Ama bu şu anlama gelmiyor. Yani ben İstanbul'dan başvuru yapacağım, o zaman ben dördüncü sıradaysam bana çıkmaz diye düşünmeyin. Buradaki şartlar önemli. Şöyle bir örnek vereyim size. Örnek veriyorum, vatandaşın birisi başvuru yapmış. Mevcutta küçükbaş hayvanı da var. Ama vatandaş 70 yaşında ve köyünün arazisinin toplam arazisinin %90'ı ekilebilir, sürülebilir arazi, %10'u mera. Ama siz de başvuru yapmışsınız. Sizin köyünüzün arazisinin %50'si ekilebilir arazi, %50'si mera ve yaşınız da 35-40. Siz bu vatandaşa göre daha avantajlı oluyorsunuz. Yani benim demek istediğim, eğer şartlarınız aynıysa koyun olan sizden öncelikli olmuş oluyor. Ama şartlar değiştiği zaman siz de öncelikli sırasına göre başlara geçebiliyorsunuz. Ve bir kere başvuru yaptım bana çıkmadı, o zaman daha başvuru yapmaya gerek yok diye düşünmeyin. Çünkü bu 5 etaptan oluşuyor. Birincide çıkmadı, ikincide de yapabilirsiniz. İkincide çıkmadı, üçüncüye de yapabilirsiniz. Yani red almıyorsunuz. Biz 2020 yılının birinci etabına, ikinci etabına ve üçüncü etabına da başvurduk. Bizimki üçüncü etapta onaylandı. Şimdi burada başvurunuzun onaylandığını düşünelim. Tarım İl Müdürlüğü'nden başvurunuz onaylandı. Ondan sonra siz Tarım İl Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Size birkaç evrak veriyorlar ve burada ikinci aşama başlıyor. Sizi Bu evraklarla beraber Ziraat Bankası'na yönlendiriyorlar. Şimdi Ziraat Bankası'nda gittiğinizde Ziraat Bankası'ndaki kişinin size ilk soracağı şey, yani size ilk bakacağı şey sizin kredi notunuz. Yani bankayla olan ilişkiniz. Eğer yakın zamanda veya da mevcutta bankayla bir sorunuz varsa, avukatlık vesaire olmuşsanız zaten hiç işlemler başlamadan red alıyorsunuz. Eğer bunlarla alakalı bir probleminiz yoksa bankada sizden evraklar istiyor. Bu evraklar bir çiftçilik belgesi, 2 işletme numarası, 3 mevcutta varsa hayvan sayınız, 4 eğer varsa yine taşınmazınız, ev, arsa, daire, bunların tapusu veyahut da 5 yaşını geçmemiş araç, traktör olabilir, araba olabilir. 5 yaşını geçmemiş aracın sizden ruhsatını istiyorlar. Banka bu evrakları sizden alıyor. Bir haftalık bir değerlendirme süreci oluyor. Bu arada bu evraklarla alakalı yine bu evrakları nasıl soracağım, nasıl bulacağım, nasıl yapacağım diye soranlar olursa onlara da ayrıyetten yardımcı olurum. Bu evrakları veriyorsunuz bankaya. Bir haftalık değerlendirme sürecinde banka sizin kredinizi onaylarsa, onayladığını farz edelim. Banka size diyor ki bana 2 adet de kefil getireceksin. Ama yine bu kefillerin de çiftçi olması gerekiyor. Yani sigortalı bir kefil götüremiyorsunuz. Çünkü bu tarım kredisi olduğu için sigortalı kefile tarım kredisi vermiyorlar. Sonra bu kefillerden de yine evraklar istiyorlar. Bu evrakları da inceliyorlar. Eğer kefiller de uygunsa banka size diyor ki kardeşim gelebilirsin, kredini kullanabilirsin. Şimdi kredinin şartlarına geleyim. Şimdi banka size 150.000 TL'ye kadar sıfır faizi kredi veriyor proje kapsamında. 150.000 liraya kadar hiçbir faiz ödemiyorsunuz. Geri ödemesi 5 yılda ve yılda bir olmak şartıyla. Örnek veriyorum, bugün 20 Mart, ben bugün kredimi kullandım. İlk ödememi 30.000 lira olarak seneye 20 Mart'ta yapıyorum. Kredinin şartları bu şekilde. Banka size diyor ki kredini kullanabilirsin artık. Bana diyor git hayvanlarını bul. Hayvanların krediye uygun olsun. Küpe numaralarını getir. Onlara bakacağım. Eğer krediye uygunsa, projeye uygunsa ben paranı karşı tarafa yatıracağım. Sen de hayvanlarını sevkle alacaksın. Şimdi hayvanların krediye uygunluğu da şu şekilde. Her hayvanı alamıyorsunuz. Yani her koyunu, her keçiyi alamıyorsunuz. Bu projeye uygun hayvanlar 6 ila 24 ay arası olması gerekiyor. Yani bizim bildiğimiz toklu veya da şişek olması gerekiyor. Ondan sonra bu hayvanların resmi olarak küpeleri olması gerekiyor. Yani TÜRKVET sisteminde kayıtlı olmaları gerekiyor. Ve bu küpelerin de yine alacağınız kişinin üzerinde kayıtlı olması gerekiyor. Çünkü siz o kişiden bu küpeleri devralacaksınız. Yani küpesi var ama Ahmet'e, Mehmet'e kayıtlı bu şekilde olmuyor. Bizzat alacağınız kişinin üzerine kayıtlı olması gerekiyor.
Şimdi bu aşamayı da geçtik diyelim. Hayvanlarınızı buldunuz. Hayvanlar projeye uygun. Ondan sonra küpeleri getiriyorsunuz bankaya. Banka Tarım İl Müdürlüğü aracılığıyla hayvanları projeye uygun olduğunu denetliyor, okeyliyor. Ondan sonra bu hayvanları noter aracılığıyla ipotek koyuyor ve bu hayvanları krediyi kapatmadığınız sürece 5 yıl satamıyorsunuz. Ama örnek veriyorum, durumunuz müsait, 1 yıl sonra krediyi kapatacak duruma geldiniz. Ondan sonra hayvanları ikinci yıl isterseniz satabilirsiniz. Ama kredi ödemediğiniz sürece 5 yıl boyunca bu hayvanları satış yapamıyorsunuz. Ondan sonra siz hayvanlarınızı işletmeye getiriyorsunuz. Paranız karşı tarafa yatıyor. Son olarak da Tarım İl Müdürlüğü buraya veteriner ve işletmeye veteriner ve memur gönderiyor Tarım İl Müdürlüğü. Hayvanları yerinde görüyor. Hayvanların işletmeye geldiğini gözüyle görüyor. Ondan sonra resmi olarak hayvanlar sizin üzerinize geçiyor. Şimdi burada birkaç söyleyeceğim bir şey daha var. Eğer bu 150 bin lira sizin alacağınız hayvanı karşılamıyorsa, yani siz minimum 100 adet küçük başınız olması gerekiyor bu projeye girmeniz için. Yani şöyle örnek veriyorum, sizin hiç küçük başınız yok, sıfırdan başlayacaksınız. Minimum 100 adet almanız gerekiyor. Ama bu 100 adeti bu 150 bin lira karşılamıyorsa geri kalan miktarı cebinizden ödüyorsunuz. Ama sizin mevcutta diyelim 30 tane küçük başınız var. Siz o zaman 70 tane alıyorsunuz ve bu 70 tane 150 bin lira, bu 70 adet hayvanın ücretini 150 bin lira karşılıyorsa cebinizden ekstra bir para çıkmıyor. Bunun dışında bir de hayvanları banka aracılığıyla aldığınız için banka bunları Tarsim aracılığıyla, bu sigorta ücreti aşağı yukarı bir hayvan için 100 TL gibi bir bedel. Bu 100 hayvan için örnek verelim, yani 10 bin lira tutuyor. Bunun da yine 5 bin lirasını devlet karşılıyor. Geri kalan 5 bin lirasını siz kendi cebinizden ödüyorsunuz. Son olarak size söylemek istediğim bir şey daha var. Şimdi kardeşim sen buradan bıraktın gittin, güzel güzel konuşuyorsun ama bu işi tavsiye eder miyorsun, ediyor musun diyenleriniz varsa. Şimdi bana göre bu işi yapmanın iki tane kuralı var. Birinci kural, bu işi gönülden seviyor olmanız lazım. Yani bu iş diğer işlere benzemez. Çünkü avantajları olduğu kadar her işte var tabii ama avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. Ama işi seviyorsanız başkasına göre dezavantaj olan şeyler size avantaj olarak gelmeye başlıyor. Yani şöyle, bu işe girmeyin. Ya işte Ahmet çok para kazanıyormuş bu işten. Mehmet işte senede bir tane traktör alıyormuş. Ahmet'in işte senede bir tane daire alıyormuş diyerek bu işe girmeyin. Bir süre sonra bu işin zorlukları size bıkkınlık getirir ve işi bırakmak zorunda kalırsınız. İkinci kuralsa Azimli ve hırslı olmanız gerekiyor. Yani önünüze çıkan ilk engelde geri dönecekseniz eğer yine bu işe girin. Ama şunu diyebiliyorsanız, evet önüme bir engel çıktı ama bu benim için zorluk değil, benim için tecrübe olur diyebiliyorsanız yine bu işe girin ve yolunuza devam edin. Eğer yapabiliyorsanız iş gayet bereketli ve kazançlı bir iş. Artı bunun yanında avantajları, köyde yaşıyorsunuz, doğal bir hayatta yaşıyorsunuz, doğal besleniyorsunuz. Böyle avantajları da var. Yine dediğim gibi bireysel olarak herkese yardımcı olmaya çalışırım. Beni dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek de affola. Herkese buradan iyi günler diliyorum. Tekrardan gurbetteki tüm dostlara selamlar.